Herkese merhabalar, kanalıma, köşeme, her zamanki kalbime, yeni gözlüklerime hoş geldiniz arkadaşlar. Çirkin Betty'nin güzelleşmeden önceki <laughs> hali gibiyim şu an. Ay o kadar miskinim, havada böyle hafif kapalı makyaj falan da yapmadım. Gözlüğümü taktım ev haliyle, yani kimonomu giydim. Size Kızılcık Şerbeti ile ilgili çok sorular sordunuz. Doğa ölecek mi, Cemre'ye ne olacak falan, fragmanda gördük gerçi bazı cevapları ama kendi müthiş iddialarımı içeren, bilgileri içeren videomuzu çekmeye karar verdim. Bir hışımla kalkıp. Nasılsınız bu arada? Umarım çok iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz de yerindedir. Çok hızlı bir giriş yaptım arkadaşlar. Alıcınızın ayarlarıyla oynamayın. Yani gözlüğü çıkartınca da işte eski Ezgi Munuzu. Beğendiniz mi kız? Ha? Sekreter diye ben. Neyse arkadaşlar, nasıl buldunuz bölümü bilmiyorum ama yani ben şunu söyleyeceğim size. Bir Alev gittikten, iki de yani Pembe gittikten sonra bence Kızılcık Şerbeti'ne kalp masajı yapıyoruz gibi. 4. sezon inşallah son sezonlar olur. Çünkü 5. sezon olursa reyting kaybı ve Yalı Çapkını gibi reputasyon kaybına da uğrayacaklarını düşünüyorum. Şimdi bu bölümde inanılmaz sahneler oldu. Ben size zaten Doğa'nın kaza yapacağını, çok böyle büyük taklalar atacağını kimse de duymamışken benden duydunuz geçen hafta. Sonra 2 gün sonra da fragmanda gördünüz zaten. Neyse, uzatmıyorum lafı. Hemen Kızılcık Şerbeti'nin bundan sonraki bölümünde neler olacağıyla ilgili Cemre'nin akıbeti ne? Doğa'yla Fatih boşanacak mı? Işıl'la Asil'in sonu ne olacak? Nursema Firaz'ın onu aldattığını öğrenecek mi? Ve daha bir sürü bombamı içeren videomuz başlasın. Arkadaşlarım, ballarım. Aa, tek kanadı kopmuş bir sinek gördüm şu an. Ne yapsak? Doğaya salacağım seni. Bir dakika, bir spoiler vereyim. Şimdi ben Doğa'nın kaza yapacağını söylemişim. Şimdi neden Doğa'yı böyle bir kaza yaptılar? Ama hemen fragmanda da ayaklandı. Olmaz ki kardeşim, bir dramayı verseydiniz, biraz yoğun bakımda kalsaydı, Fatih biraz Doğa'ya karşı duygularını yaşasaydı, kaybetme korkusu olsaydı, aşkları perçinlenseydi. Hı? Ama aşkları perçinlenmeyecek çünkü daha çok belalar gelecek başlarına. Ben size ne demiştim? Firaz'ın Demet'i başlarına bela olacak. Nursema'nın arabasını çizen, ben buradayım sinyalleri veren ve en sonunda da Nursema'nın Firaz'ın onu aldattığını anlamasına vesile olacak, konuşacak ya da başka bir şekilde bunu ortaya çıkartacak Demet. Nursema ile Firaz'ın da daha yeni bulacakları sandığımız huzurları da puf diye uçacak. Bu sırada bence Nursema hamile olduğunu öğrenecek. Yani şimdi daha yeni halvete girseler 3-4 haftaya falan hamilelik haberi en geç gelir. Ondan sonra da bu Demet'in tamamen foyası patlar. Demet'in foyası patlarken de Nursema bu bebeği aldırmalı mıyım? Ölmeli mi, kalmalı mı, ne yapmalı, işte Firaz'dan ayrılmalı ama çocuğu doğurmalı mı gibi ikilemlerde kalacak. Bu benim fikrimdir. Bu bölümde ayrıca Kıvılcım'ın annesini sürekli terslemesini falan, evet biraz ben de yani izlerken üzülüyorum. Sönmez teyzeye de gelen vurdu giden vurdu. Yani keşke demans olsa da bu <laughs> hallerini unutsa, bu kadar zılgıt yemese ama Kıvılcım'ın da içinde bulunduğu psikolojik duruma biraz bir bakalım arkadaşlar. Şimdi 3 ay boyunca evladı Kemal ölecek mi gerilimiyle yaşadı. Sonrasında zaten çok büyük bir aile travması geçirdiler. Mustafa'nın geri dönüşüyle sarsıldı. Şimdi Ömer'in suçlu olabilme, hapse düşebilme ihtimaliyle karşı karşıyayken bir de Doğa ile Cemre'nin 10 takla attığı kazasıyla kadın gerçekten sınanıyor. Bundan sonraki süreçte Doğa'ya bir şey olmadığını fragmanda gördük. Ama çok çabuk ayaklandı. Yani gerçekten de videonun başında dedim ya, biraz bari uzatsalardı, bir hafta yoğun bakımda kalsaydı, Fatih işte biraz böyle bir ne bileyim üzülseydi, bir akılları başlarına toplansaydı, kaybetme korkusuyla birbirlerine sarılsalardı. Fragmanda gördüğünüz gibi mahalle, yemekler vesaire de olduğu için şunu anladık ki Cemre'ye de bir şey olmadı. Yani sadece o kadar 10 takla atıp ikisine de bir şey olmaması arabanın gizli reklamı gibi yani. Kırmızı Merso her eve lazım, hayat kurtarır gibi bir subliminal reklam oldu farkındaysanız. Daha iyi bir reklam olamazdı yani. Yani Fatih de Doğa'ya ne alsa haram mı ediyor, artık beddua ediyor ya da istemeyerek mi alıyor bilmiyorum ama bir şekilde sonlarını ya da strese vesile oluyor. İlk başta yalı aldı biliyorsunuz. Bir sürü borçlar vesaire şunlar bunlar derken köşke geri döndüler. Şimdi araba aldı. Araba az kalsın cenaze arabası olacaktı hem karısının hem kızının. Yani bir süre bence Doğaya yatırım yapmasın ama bu hastalıktan sonra ya da bu işte hastane sürecinden sonra araları düzelir mi düzelmez mi onu hep birlikte göreceğiz. Sizce düzelmeli mi yoksa yine bir araya fitne fücurluk bir bağ girip, ki nedense bununla Çimen'in yeni tanıştığı, bir önceki hafta anlatmıştım size, Yasemin karakteri geliyor. Annesi babası ayrı olduğu için sevgisiz büyüyen, hiçbir yere sığamayan, annesini ve babasını işte doyuramadığı insanları hayatı boyunca hiç kimse doyuramıyor ya. O köpeğinden bile işte evlat sevgisi ya da bir saf sevgi temennisiyle yanından ayırmadan sevgi deposunu doldurmaya çalışan bir kız Yasemin. Yasemin burada Çimen'in hayatına özlenebilir. Ve daha çok benim aklıma şu geliyor Yasemin'le ilgili. Doğa gelip gidecek oraya. Aynı zamanda Fatih'le tanışacak. Belki Fatih'ten hoşlanabilir. Fitne fücurluklar yapabilir. Ve Doğa ile Fatih'in arasındaki kara kedi bu sefer Yasemin olabilir gibi hissediyorum. Bir duyum almadım. Bu benim şahsi iddialarım. Sizce ne olur? O Yasemin'den bir şey çıkacak çünkü. Nilay'ın yanına gelen, yani o çocukkenki mahalleden arkadaşı olan o kızın yine Işıl'ların yanında çalışacağı iddiamı sürdürüyorum. Bu yeni gelen kız çünkü olmayacak. Yeterli bilgisi ya da işte diyaloğu kurabilecek yeteneği olmadığı için daha görmüş, geçirmiş, diğer kız da kostüm asistanı falan filan ya, aileye girmek için bence ya Işıl'ın mağazasına girecek ya da o kız bir şekilde Nilay'ın kocası olan Mustafa'yı elde etmek için, zengin bir aile kendini kurtaracak falan kapağı atmak için Mustafa'yı böyle kandırma ya da Mustafa'yı biraz ayartma çalışmaları yapacak diye düşünüyorum Nilay'ın arkadaşının. Asil'le Işıl olayına ne diyorsunuz? Bu kadar çabuk Asil'in ortaya çıkmasına şaşırdım gerçi ama yakında bir şekilde Asil'in de Işıl'ın eline koz vereceğini, durumu eşitlemese de biraz daha dengeleyebileceğini öngörüyorum. Ya da artık Işıl'ın fişini çekelim, artık gitsin yani hepimizin bildiği bir olay, kabak tadı verdi. Şimdi Mustafa zaten Işıl'a karşı biliyorsunuz çok büyük bir öfke var içinde. Her ne kadar unuttum ettim dese de unutmadı da etmedi de hepimiz bunu biliyoruz. Asil'le Mustafa işbirliği yaparsa işte Işıl'ı selası o zaman okunur, diziden de çıkar. Siz Işıl diziden ayrılsın diyorsanız bakın benim dizimi, yorumumu, dizimi değil, benim dizi yorumumu izliyorlar. Gördüğünüz üzere bir sene bile diyor ya, bir sen rüyama geliyor bilmem ne. Kız kimin o lafı? Ben demiyor muyum size rüyama geldi spoilerlar diye? Yani kusura bakmayın beni izliyorsunuz. <laughs> Tekrar bir 3 tık alayım beni izliyorsanız. Bir de çağırın abla ya, bir sete konuk gelin, bir röportaj yapayım. Yani hepimiz aynı yolun yolcusuyuz şurada. Eleştiriyoruz ama halkın sesi olarak eleştiriyorum ben sizi. Daha iyi, daha verimli ve daha çok izlenilebilir hale gelip reytingleri yükselmek için dizi sosyolojisi yapıyorum ben burada. Yani o yüzden Kızılcık Şerbeti ekibinden bir teklif bekliyorum. Ben gelince de bak düzelecek. Gerçekten ayağım uğurlu ve bereketli geleceğine eminim. Asil'le Işıl'ın arasındaki gidişatı göreceğiz ama Asil birden çıktı yani. Bu bölümde en çok Asil'le bu arada Fatih'in sahnelerini aşırı güldüm. Böyle Hacivat'la Karagöz gibi atışmaları hoşuma gitti. Yüzlerde bir tebessüm bıraktı. Abidin de biliyorsunuz platonik aşkı oldu birden Sevtap. Ben Sevtap Asil'e yanıkken Abidin'in Sevtap'a yanacağını da söylemiştim. O şekilde bir aşk doğacak. Bence Abidin'le Sevtap günün sonunda evet aynı ilişki kaleminin altında buluşacaklar. Abidin bir şekilde Sevtap'ı. Ya bıyıklıma bakan Sevtap kusura bakma da boylu poslu çocuk yani, ay balam. Yahşi yahşi takılın ne var yani, çocuk ikide bir yıkılıyor zaten. <laughs> Ben bilmiyorum, Sevtap'la Abidin'i yakıştırdım. Güzel bir düğün bekliyorum ikisinden de. Allah tamamını erdirsin şimdiden. Nursema ile Firaz'dan bahsettik. Asil'le Işıl olayında siz ne yorum yapacaksınız? Bence bakın 4-5 bölüme Işıl'ın foyası gerçekten artık patlamalı. Patlamazsa da artık kabak tadı verecek ve gerçekten de reytingler daha da düşecek gibi hissediyorum. En son olarak da söyleyeceğim iddiam şudur. Arkadaşlar şimdi Sönmez annenin sürekli söylediği bir şey ve Kıvılcım'ın da artık rüyalarına ayan olması, sanki birinin vebalini üstünü örtüyor, hak, hukuk, hakkaniyet diyen bir kadındı bu biliyorsunuz yani. Ve orada Ömer'i günün sonunda ihbar edecek olan kişi ya da Ömer'in teslim olmasına vesile olacak olan kişiyi Kıvılcım olarak öngörüyorum ben. Kıvılcım daha fazla ailesinin, çocuklarının, Kemal'in, Doğan'ın, Çimen'in ya da kendi başlarına bela çekmemek için Burada Ömer'in bir suçu varsa ya da bir suç ihtimali varsa cezası neyse çekmesini, karmik olarak da ya da herhangi bir enerjisel olarak da artık bu vicdan azabıyla ilerlememesi gerektiğini söyleyecek. Ya arkadan iş çevirecek, gidecek, ihbar edecek ya da bence Ömer'e söyleyip bu konuda teslim olmasını isteyecek. Belki Ömer istemeyecek falan, o ihbar edecek ya da ortak bir fikir verecekler, bilmiyorum ama bu fitili ateşleyen çok büyük olasılıkla Kıvılcım olacak gibime geliyor. Yani bir toparlıyorum, düşünüyorum. Demet Firaz'ı patlatacak, Kıvılcım Ömer'i patlatacak, Abidin'le Sevtap aşk yaşayacak, Asil Işıl'ı çok fazla böyle başta korktu, Işıl elleri ayakları titredi, sonrasında Asil'e kafa tutuyor, anlamadım ben de. Belki de Asil'in bu kızla işbirliği yaptığını öğrenecek ve bunu Fatih'e söylemekle tehdit edecek. Hani galerici kızla yaptığı kontratı bir şekilde. Yani bilmiyorum, onu sakız gibi uzatırlarsa reyting kaybederler, tepki çekerler ama kendileri bilir yani. Ben de sonuçta burada halkın sesi olmaya ve kendi genel izleyici yorumlarımı iletmeye çalışıyorum. Çok da yani karar merci olmadığım için yorum yapıyoruz, geçiyoruz arkadaşlar. Bir şekilde diziye yeni katılan bu Yasemin karakterinin Arslan ailesi üzerinden özellikle nedense Fatih Ünal'a yanık olup ya da bu ailedeki birlik beraberlik duygusunu kıskandığı için fitne fücurluk yapıp o sevgisizlikle Çimen'in de aynı yıkıma ulaşmasını kıskanmak için ya da işte kendi özdeğersizliğini dengelemek için yapabilir. Biliyorsunuz mutsuz insanlar herkesin mutsuz olmasını ister. Mutlu insanların kimseyle bir derdi yoktur. Onları kıskanmaz, onların mutluluğuna gölge düşünmez. Birini kıskanıyorsanız, biri hakkında kötü yorum yapıyorsanız ya da mutsuz olmasını istiyorsanız demek ki siz gerçekten mutsuzsunuz. O yüzden ruhlarına şifa vermek lazım. En büyük şifa da nedir? Sevgidir. Sevgi, koşulsuz sevgi herkesi, bakın herkesi canlı olan, ya canlıyı bıraktım artık. Yani gerçekten tahtaya taşa kuşa, <laughs> yani kime yapıyorsanız yapın, dönüştürür, şifalandırır. Suya bile sevgi sözcükleri söylediğinizde moleküllerinin, kristallerinin, şeklinin, yapısının daha da güzelleştiği ortaya çıkmış. O yüzden buradan da kamu spotumuzu verelim. Sevgiyle, iyilik temalı hareket edelim. Kızılcık Şerbeti ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Anlık duyumlar alırsam da gelin Instagram'daki dizi ve bizi köşemizde sizlere spoilerları anlık vereceğim. Bu arada Asude'nin abisi de belki yakında diziye girebilir. Onunla ilgili de casting işlemleri, görüşmeleri yapılıyor. Hangi oyuncu olacak bakacağız. Kanalımda bu arada Uzak Şehir'le ilgili inanılmaz tahminlerim, iddialarım var. Ve aynı zamanda bu hafta Güller ve Günahlar'la ilgili dizi karakter analizi ve dizide nasıl temaların işlendiği ile ilgili ve kim bu gizemli karakterle ilgili Müge Anlı iddialarımı içeren videolarımı bulabilirsiniz. Sahtekarlar dizisine de bakacağım. Şimdilik bir 4 taneyle ilerleyelim. Eşref Rüya'ya çok yorum yap diyorsunuz da spoiler alırsam ben yine paylaşıyorum arkadaşlar. Gelin. Ama oturup 15 bölümde şimdi Eşref Rüya izleyesim Yok açıkçası. Şu baksana yılgınlığıma, saçım başımı taramadım ama neyse biraz da doğal takılalım ya. Ha? Siz beni böyle de seviyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Özleyenleri de Instagram'a bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kucaklıyorum. Bye bye.